Hayatının damla damla akışını izle. Aa, Yasuo geldi karşımıza.
Progress.
Bunun matematiğini çıkardım ben arkadaşlar size. Rica ediyorum. Burada profesyonel yatıyor yani. Professional. Çok zamanım vardı lisedeyken. Neeko olur mu? Neeko'nun ne kadar yeteneği var o konuda bilmiyorum. Ne kadar dönüşebilir bilmiyorum. LeBlanc ama direkt olabiliyor yani. Belki yeteneklerini bile falan taklit edebiliyordur. Kos basmazsam Ignite basıp öldürecekti beni.
I've got you under my skin.
Troller mi orada durup? Yok. Ölmeyecek. Çok garip bir fight dönmüyor mu mid lane'de ya? Ne o minyon kesti ne ben minyon kestim. Tiplere baksanıza. <laughs>
Let's pool our efforts.
Bir tane alsam vursam kafasına. Dalgasını tamamdır. Şu an base atmak zorunda. Yoksa ölecek.
Please.
Pasifi geliyor ama. Ama ölecek yine W'ma. Evet. O kadar da değil yani. <laughs> Hayatı bitti çocuğun, yazık. In game. Yasuo'nun CS'e. CS'e bak Yasuo'nun. Buraya da kaybediyor. Eleanor Bronze mu? Yo. Zümrüt 1. Hatta elmas bile olabilir belki karşımızdaki. Ya. Gerçekten.
The clock.
Ayakkabım var. Evet. Abi eğri kızart ya. Bakar mısınız eğri kızarta neler yapıyorum adama. Bir tane Q atıyorum, yarı can kalıyor adam. Bir de yani başka ürünlerle oynamaya çalışıyorsunuz. Ne gerek var anlamıyorum. Kendi kendinizi niye geri düşüresiniz ki? Şöyle ürünler varken, şöyle speller varken. Ignite'e ihtiyacım var mı? Yok. Ghost artı Flash'ı kullansam düzgün yeterli. Doğu teşekkür ediyorum. Doğuhan Tier 1 sub teşekkür ettim Doğuhan. Lan Vlad. Conquer oynuyordum, nerflendi. En iyi ürünler bunlar şu an. Koridor aşamasında. Arkada bekleyecek. Şu an kendisini öldürdü diyebilirim size chat.
Oo. Birazcık mekanik kullandık burada. O E'yi tam flash atarken, kaçarken kullandık ki değilsin. Birazcık abarttık yani, bokunu çıkardık burada. Tamamdır. Burası da çok fazla tutmaya çalışacağım ama XP çalıyorsun. O yüzden ünlem attım sana. Yani çok fazla burası. Bilerek tuttum Blitzcrank gelsin diye. Atsın ultiyi. W atacağım. Bu kadar minyon içerisinde savaşırsak olacağı bu. Ama worth mü? Worth. Niye? Adamın şeyi sıfırlandı.
My cup is half empty.
Vereceği para sıfırlandı. Değil mi? Vereceği para sıfırlandı. Ben Karamürste'yi aldım. Minyonları ittirip base atabileceğim bu şekilde. Bakalım kaç tane kaybedecek Yasuo. Yetişebiliyoruz.
Never a stale moment.
Vayne'in canı full mü? Full. Öldün. Tek yedin hatta.
Absolutely livid.
Oraya yardım edemeyiz. 8'e 7 tamam. Sonunda istediğimiz gibi bir maç oynuyoruz galiba. Bir tane auto attack atıp şeyini alalım. Kalkanını alalım.
Let's pool
Buraya ittirmeyeceğim. İzleyin. Slow push into hard push into dive. Şimdi buraya hard pushluyorum. İzliyorsunuz. Ne yapıyorum? Sürekli auto attack atmaya başladım, değil mi? Auto attack, auto attack, Q, E. Bakın bu minyonlar birikti. Şimdi burası artık yeteneğimize kalmış. Kırmızı Q. Auto, Ghost'u bastım. Auto. QW. Blitzcrank gelmese de öldürecektim, haberiniz olsun. Asla ihtiyacım yok Blitzcrank'e orada. Yani %100 öldürecektim.
progress.
Yani kite'layacaktım. Gir çık gir çık gir çık. Sonrasında skill'leri at, tekrardan öldür. Plate aldık. Burayı öldürdük. Base. Önce birazcık dürt. Flash atı yemende sakınca yok. Vladimir oynuyoruz. Flash atı yiyebilirsin. Bu hasarı vurmak Yasuo'nun Cannon Wave'de dive yemesini sağlayacak. Şu anda değil. Cannon Wave bekliyorsun. Cannon Wave. Look at this. Bu Cannon Wave mi? Değil. Ne yapıyorsun? Hard push. Yasuo ne yapıyor bilmiyorum. Hareketler sergiliyor. Öldürelim. Sorun yok.
Ben yani daha aslında hani planlı bir şekilde öldürmeyi planlıyordum. Kendisi koşup ölmek istedi. O yüzden base bastım.
Ally has been slain.
Base atıp alabileceğimiz hiçbir şey yok.
Plot thickens.
O yüzden duralım, buraya baskı yaratalım. Ejderha alalım. Bir de burasına dokunmayacağım. Cannon Wave dokunmuyorum. Last hit atacağım. Yani last hit'imsi last hit, last hit'imsi slow push.
Let's pool our
Last hit'imsi slow push. Bak. Look at this.
wonder.
Look at this. Buradalar minyonlar. Buna bu şekilde bekletiyorum. İzliyorsun. Look at this. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Burayı hard push diyorsun. Hop. Hop. Ne oldu? Birikti minyonlar. Ne oldu? Slow push oldu. Yasuo'ya Q. E basacak, geri çekil. Geldik. Yasuo'ya kırmızı Q. Geri çekil. EW. Q. Geri çekil.
Has been destroyed.
İlerle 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 ilerle. Flash kırmızı Q.
Dominating.
Geri çekil. Plaka al.
Trickling progress.
Geri çekil. Auto kırmızı Q. Auto E. Auto. Auto normal Q. Base at. Geri gel.
Care to make a donation?
Hard push. Artık anlamadıysan da yuh artık. Slow push into hard push into dive artık. Daha ne diyeyim artık sana.
My cup is empty.
Buraya ittirdik. Buraya Ghost Bus, öldür adamları.
Double kill.
Öldür bu adamları. Let's go. Gerek yok, ölmüşler. Mid'e gidelim tekrardan.
A harvest moon.
Artık kuleyi aldık. Bu kadar erkenden kuleyi alan bir Vladimir ne yapmalı?
Wonder.
Hocam ayıp oluyor. Pardon. Pardon çocuklar, pardon. Özür dilerim. Haklısınız. Ayıp ettik birazcık. Yine slow push into hard push.
Wonder.
Sonrasında bot lane'e dive'a gideceğim. Artık erken oyunda bu kadar fazla adamı dövdüyseniz, bakın minyon sayıma bakın. Minyon sayıma bakın.
Please, let it all wonder.
Şimdi burayı hard pushladım. Yasuo bu minyonlarla uğraşırken buraya gidip dive atabilirim. Gel abi, yanlış yöndesin. Gel buraya. Karthus'un götüne gireceğim şimdi. İzleyin. Come. Come come.
A vital decision.
Gel abi. Gel abi.
Bastım Ghost'u. Ulti Q. Hop MC bir yük. E Q. Hop MC 2 yük. Git mid lane'e. Neden mid lane'de hiçbir şey kaybetmedik? Çünkü slow push'u buraya bıraktık. Yasuo buradaki minyonlarla ilgilenene kadar ben bot lane'de dive atıp adamlara geriye hiçbir şey kaybetmeden geri dönebiliyorum. Geldim koridoruma. Her şeyi aldım. Hala dakika minyonum var. Üzerine Mejai'me iki tane kill aldım. Neden? Çünkü burayı ittirip bota dive'a gidebilirim. Tempom var. Şimdi tekrardan buradaki minyonları alıyorum. Parama bakıyorum. 3K gold'um var. Artık benim için durmanın manası yok. Batı atıyorum. Peki ne? Tabii ki de burayı ittirmiyorum. Niye? Üstünlük bende. Burayı kaybettiriyorum Yasuo'ya. XP'sini bile aldırtmıyorum derken oh. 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 Vayne?
Ally has been slain.
Vayne birazcık kızgın gibi arkadaşlar. Ne dersiniz bilmiyorum ama. Savaş çıktı mid lane'de. Kaybettik. Kaybetmedik aslında. Evet, Yasuo değişik hareketler sergiliyor. Biz Sion'a Q atalım. EW. Aralarından geziyorum şu anda. Nocturne.
Slain.
Baktım büyü şeyi var. Büyü dalgası var. Hemen Karthus'a döndürdüm mouse'umu. Harika. Burayı kazandık. Ejderha var. Ejderhaya pingliyorum. Hemen kendimi solo XP alabileceğim yere atıyorum. Ki bu ne oluyor? Bu da bot lane'deki minyonlar alıyor.
A harvest moon.
Kendimi solo XP alabileceğim yere attım. Vayne'in canı bir. Base atmak zorunda. Burayı hard pushlarsam ne olur? Cannon wave kaybettiririm Vayne'e. İzliyorsunuz. Base atmak zorunda değil mi? Aynen. Bakın Cannon wave kaybediyor. Şimdi base'ini bozmaya gidiyorum.
Let it all out.
Burada base atmıyormuş.
Legendary. Double kill.
Double. Bu arada Graves Race'i gelmesi de öldürecektik. Kuleyi al. Auto at. Geri çekil. Buradaki gelen minyonları yakala.
Has been slain.
<clears throat> Kuleyi al. Buradaki minyonları öldür. Base at.
Dominating.
Rabadon.
Your team has destroyed a turret.
Wonderful.
Bak buradan bir minyon dalgası daha geliyor. Auto Q. Auto. Auto. Kendimi şöyle açıladım. Auto. E. Kırmızı Q. FF verdiler. Next go.
A summoner has
GG. Wow. Fundamentals. Wow. Oyun bilgisi. Oyun bilgisi. Ho ho. Oyun bilgisi. Oyun bilgisi. Let's go.